Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane yok aslında. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Transformers arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Transformers olacağız bildiğiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bayağı Transformers'ımız var ve e, ekstra bir şeyler daha ekledim ben. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi, şu anda videoyu beğeniyor herkes ve kanala abone oluyor. Arkadaşlar geçen videoda şey dedim ben. Transformers seven herkes bir video like atsın ve kanala abone olsun, kendisini belli etsin dedim. Abi bu ne kadar çok like geldi ya arkadaşlar, vallahi bayağı like geldi. Ee, sizlere de çok teşekkür ederim. bin altı yüz like falan olmuştu herhalde. Ee, arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu sefer de böyle bir güzel bir iki bin like atabilir miyiz ya? Hadi bakın arkadaşlar. Günde dört tane beş tane video atıyorum. Sizler de arkadaşlar like atarak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken videoyu beğenmek. Bakın şuradan beğenmek arkadaşlar ve kanalda abone olmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Videoyu beğen ve kanala abone ol. Yorumlarda arkadaşlar Optimus Prime'da en sevdiğin karakteri yazın. Ee, ya Transformers'ta pardon. Optimus Prime satan bir karakter. Ben bu arada izlemedim arkadaşlar. Yine söylüyorum, izlemediğim için çok fazla bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle oyunu bir barışçıl alayım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şöyle bir e, Game Mode bire geçeyim ben. E, bir tane altın havuç alayım kendime. Abi e, bu sefer farklı olarak arkadaşlar birkaç tane daha böyle eşya meşya aldım ve ben e, Optimus Prime Torso'yu tanıtmamışım. Sonra Sideswipe diye bir tane karakter var. Bunu tanıtmamışım. Bunları da tanıtacağım ve bunu da tanıtmadım galiba. Şimdi abi ilk başta şunlardan başlıyorum. Arkadaşlar bunların eşyaları var. Ben bunları daha yeni öğrendim. Ee, hop şimdi abi bakın jet haline geçtik. Jetteyken arkadaşlar bunlara bir saldırı yapayım mı? Ne diyorsunuz? Hop görüyorsunuz arkadaşlar, jetteyken bunlara saldırı yapabiliyoruz ve yüz kilometre hızı ulaşabiliyoruz abi. Bu bence mükemmel bir olay. Bakın hop gelin bakayım, hop haydi arkadaşlar. Buradan yüz kilometre hızı ulaşabiliyoruz ve bence gayet güzel bir şey. Tamam abi, şimdi sadece bu mu özelliğimiz? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Mesela kamerayı ters döndürüp arkadaşlar buradan hareketler hareketler yapabiliyoruz. Ve e, buradan arkadaşlar sürekli misil saldırısı yapabiliyoruz. Yani hava saldırısı e, gerçekleştirebiliriz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar, sürekli yapabiliyoruz. Ve bizim böyle bir tane eşyamız var. Ben bunun ne işe yaradığını anlayamadım çok fazla ama e, bunu kullanamıyorum. Bunun ne işe yaradığını da yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi ilk başta bunu tanıttık, bunu geçelim. Şimdi abi sırada ne var? C B Star, Star bilmem ne arkadaşlar. Hop, aa bakın ben bunu beğendim. Bunu bayağı beğendim. Ee, saatte abi yüz kilometre hızla tekrardan ulaşabiliyor. Saldırı arkadaşlar modu yine e, buradan böyle ve görüntü olarak en hoş benim bu geldi e, gözüme. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüntü olarak e, en hoş bu geldi gözüme. Hop abi bayağı bildiğiniz her şeyi yok edebilir bu arada bu. Ve böyle yürüyor arkadaşlar. Hoş bence. E, bunun ekstra bir eşyası yok. Bunu da söyleyeyim. Ekstra bir eşyası yok bunun.
Şöyle şunu atalım. Tamamdır. Abi C bir Torso. Ay, bu Portugal'muş arkadaşlar. Bu karakterlerin ismini tam hatırlayabilir mi? Hatırlamayabilirim. Şimdi abi bunun kılıcı var. Bunun kılıcı bildiğiniz ışınlanmayı sağlıyor. Ve böyle güçlü bir şekilde de vurabiliyor. Ee, mesela şimdi ben şöyle bir gideyim abi şu kötülerin yanına. Gelin bakayım. Arkadaşlar şöyle. Hop bir dakika. Gelsinler bakayım. Benim yanıma gelin. Benim yanıma gelin. Abi mesela ben bunlardan kurtulmak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde abi gidebiliyoruz. Tabii e, ben bunun kaçış şeyini pek fazla önermiyorum. Onun yerine saldırın. Ve bu Purge'ün arkadaşlar bildiğiniz tank yani. Tank olarak da savaşabiliyor. Ama e, en abi en güzellerinden bir tanesi bence bu olmuş. Düşünsenize hem tank olarak saldırıyorsunuz mesela. Bakın şöyle tank olarak ben saldırıyorum. Tank olarak dövüşmek istemiyorsanız elinizde böyle dövüşebilirsiniz. Mesela hop şöyle geldim, hemen ışınlandım onlara. Hop mesela kaçmak istiyorum. Hop şöyle kaçabiliyoruz arkadaşlar hızlıca bir şekilde. Ve mesela canımız çok azaldı. Adamlar bayağı bize vurdu. Ondan sonra arkadaşlar biz mesela tank olup bunları gebertebiliyoruz. Bence benim benim favorim bu arada bu. Yani filmde nasıldır bilmem ama benim favorim bu oldu arkadaşlar. Çok güzel, bayağı özelliği falan var. Ee, hoşuma da gitmedi değil arkadaşlar. Bunu beğendim yani. Tamam, en beğendiğim bu oldu. Bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi şöyle bir alayım. Arkadaşlar bunu göstermemiştim. C bir Optimus Prime. Ee, arkadaşlar bunun hızı var. Hızda otuz beş kilometreye kadar çıkabiliyor. Ee, güzel bir hızı var. Ve mesela onun kamera açısından da izleyebiliyoruz bu olayı. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde hızlanabiliyor. Hatta kırk kilometreye kadar falan çıkabiliyor yani. Görüyorsunuz arkadaşlar bazen kırk kilometreye kadar çıkabiliyor. Ee, bunun ekstra bir özelliği yok arkadaşlar. Saldırmıyor falan. Ee, bunu anlamadım çok fazla. Yani bu e, direkt süs gibi bir şey arkadaşlar. Bu savaşçıl değil galiba. Ee, filmde nasıl bilmiyorum dediğim gibi tekrardan. Ama e, burada pek iyi savaşamıyor arkadaşlar. Hatta gücü mücü yok diye biliyorum. E, ekstra bir e, kılıcı mılıcı vesaire bir şey de yok. Mesela bunun e, Purge'ün kılıcı mılıcı varmış. E, şimdi bakalım abi. Bu ne? Bakın ben bunu da beğendim arkadaşlar. Şimdi bu bildiğiniz bir jet arkadaşlar ve e, yüz elliye kadar arkadaşlar kilometre alabiliyor. yüz elli kilometreye kadar çıkabiliyor. Ve bir şey diyeyim mi? E, şöyle diyeyim size. En güçlerinden bir tanesi bu abi. Gerçekten en güçlerden bir tanesi bu. Şöyle mesela bomba saldırısı yapıyorum. Bomba saldırısı abi sürekli yapabiliyorum. Böyle bir özelliği var. Hop arkadaşlar şöyle şöyle bir gidelim. Hop mesela bayağı bomba saldırısı yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz sadece bomba saldırısı mı yapabiliyoruz? Tabii ki de hayır. Şimdi aa neden olmuyor? Allah Allah oluyordu lan. Arkadaşlar bir dakika şimdi şöyle bir uzaklaşayım ben be. Hop tamam abi. Şimdi Allah Allah. Ben bunlara saldıramıyorum. Arkadaşlar bunun normalde böyle saldırması lazım. Ee, ama bu şu anda saldırmıyor. Neden olduğunu anlamadım. Game mode'dayken mi acaba saldırıyordu? Ha aynen evet. Normalde arkadaşlar böyle yakıyor. Bunun Cloud, bunun mermiye falan mı ihtiyacı var acaba? Allah Allah arkadaşlar, bu bildiğiniz yakıyor ama game mode'dayken yakıyor. Bunun arkadaşlar enerjiye ihtiyacı var. Oğlum siz de bir gidin lan. Vallahi arkadaşlar ben bunları da bir geberteceğim. Neyse gideyim abi şöyle. Hop arkadaşlar şöyle. O uçuyor. Lan uçuyor bu. <laughs> Baya oğlum bu en iyisi lan. Bu en iyisi. Bu en iyisi ama benim favorim değil arkadaşlar. Bildiğiniz böyle uçabiliyor. Ee, aynen bu şekilde arkadaşlar uçabiliyor. Game mode'da mıyım diye bir an baktım da. Yok, game mode'da da değilim. Ee, uçabiliyor arkadaşlar bu karakter. Böyle güzel bir özelliği de var. Şunu bırakalım bakalım bir. Şöyle eşyalarını bırakalım. Ee, abi şimdi burada ne var? Subwoofer var arkadaşlar. Bunu e, şu özelliğini çok sevdim ama abi dur ya. E, Blaster mesela yazayım be. Şöyle arkadaşlar ben bunun e, eşyalarını falan bulmaya çalışacağım. Evet şimdi arkadaşlar bu arada böyle bir şey de var. Bu Transformers filminde var galiba. Şöyle şunları da göstereyim. Bu arada arkadaşlar bugünlerde gösterdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Günde dört tane video atıyorum. Abi çılgınlar gibi beğeniyorsunuz. Arkadaşlar vallahi çok teşekkür ederim. Bu arada siz büyük ihtimal bu videoyu izlediğiniz zaman ben üç yüz bin abone olmuş olurum. Ee, gerçekten her şey için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hala aramıza katılmayanlar varsa arkadaşlar aramıza katılabilirsiniz ve efsane bir aile oluyoruz arkadaşlar. Gitgide büyüyoruz. Vallahi hızımızı çok fena arttırdık. Hadi bakalım herkes arkadaşlar ailemize katılsın ve aramıza gelsin arkadaşlar. Herkes abone oluyor ve videoyu beğeniyor, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi abi olayımız şu arkadaşlar, burada Subwoofer'ın e, şöyle bir özelliği var. E, normal araba modundayken arabayı arkadaşlar savaş modunda çekebiliyor. Böyle bir özelliği var. Ben bu modu beğendim. E, ama şöyle bir şey var. Karşıya nişan alamıyor. Bu bayağı kötü bir olay. Ee, şimdi Subwoofer gel bakayım. Arkadaşlar Subwoofer'ın yanına geldikleri zaman e, ölüyorlar böyle bildiğiniz. E, güzel bir şekilde modu da var yani. Neyse. Şöyle mesela bir yere gitmek istiyorum ben. Tamam mı? Böyle normal arabayla gidiyorum. Mesela biri bana bulaştı diyelim. Hop şöyle arkadaşlar savaş modunda geçebiliyorum. Güzel bir şekilde e, şey oluyor yani. Ve bunun abi yürüyüşü çok hoş. Baksanıza. Hop hop. <laughs> Çok hoş, vallahi hoş. Ee, bunun orada misil saldırıları falan hoş oluyor. Şimdi size Game Mode'dan bir şey göstereceğim ben. Ee, arkadaşlar bunun bildiğiniz şöyle sihirli halka güçleri falan oluyor. Bayağı güçlü arkadaşlar. Bunlar rakibe e, zarar veriyor mu? Şimdi onlara bakalım isterseniz. Rakip yok mu? Ha, şurada arkadaşlar rakipler var. Dadi dadi dadi. Arkadaşlar bayağı iyi. Oo, aynen aynen aynen. Ee, zarar veriyor. Mesela e, şöyle bir tanesine odaklanayım ben. Şöyle şunu gebertmeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle o gebertiyor. Aynen gebertiyor. Gördünüz arkadaşlar. Bu da ekstra bir silah. Bence bu da güzel olmuş. Fena değil arkadaşlar. Güzel bir şekilde eklemişler. Şimdi arkadaşlar o zaman e, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Transformers olmanın bayağı yollarını gösterdim size. E, sizler de arkadaşlar umarım ki beğenmişsinizdir. E, bu tarz arkadaşlar videoların devamını istiyorsanız videoları beğenebilirsiniz ve kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bütün videoları gidip beğenin. Aa durun lan, bir tane daha karakter var. Bunu da deneyelim be. Bunun ekstra bir şey var mı? Aa abi durun, bunu göstermezsem bayağı ayıp olur. Ee, arkadaşlar şimdi Bu bildiğiniz silah ateş edebiliyor. Ee, mesela aynen şöyle lazer atabiliyor arkadaşlar. Lazer atıyor. Buradan da mesela bunun saldırı modu var arkadaşlar. Lazer change yakıyor. Aynı şekilde kötü adamlara saldırabilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Bunun üzerine çok fazla durmayacağım. Üzerinde durulacak bir şey yok zaten. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ve e, <laughs> aramıza katılabilirsiniz. Hadi bakalım, sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bakın. Hop, bayağı zıplıyorum ha. Neyse hadi bakalım. Solda arkadaşlar kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdan da videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Hadi bakalım. Görüşürüz.